Var, aksıyor. Evet, fazla önemli bir şey yok. Karşılaşmaya devam edilecek. Fenerbahçe hücumunu seyredeceğiz. 52-34 Fenerbahçe önde. Karşılaşmanın sona ermesi için 13 dakika 48 saniyelik süre var. Ferhat, Hüsnü ve Can. Ferhat, Richard kişi arasında faul. Murat faul yapan oyuncu Tofaş Sas'tan. Bu da Murat'ın 3. faulü. Richard iki atış kullanacak. İlk atış sayı. İkinci ve son atış. Richard serbest atışların ikincisini de sayıya çeviriyor. 54-34. Yeniden fark 20 sayı. Fatih ve Tolga. Tolga oyun kuruyor. Ferhat var karşısında. Fatih. İçeriye bir pas Murat. Richard kapattı. Hook shot Murat'tan isabet yok. Ferhat ve Levent. Tofaş Sas takımı da oyuna Williams girecek biraz sonra. Hüsnü. Ferhat. Hüsnü. Can. Atışta isabet yok ancak Can'ın ayağı çizgide diyor Necip Kapanlı. Tolga. Efe. 3 sayılık atış Efe'den. Basket Efe'den 3 sayılık. Ekranda Efe. 54-37 Fenerbahçe önde. Levent. Ferhat ve Hüsnü. Can. Hüsnü 3 sayılık atış. Atışta isabet var. Evet. Efe'nin basketine 3 sayılık basketine Hüsnü 3 sayılık basketle karşılık veriyor. Karşılıklı 3'er sayılık basketler. Fark yeniden 20 sayı. Fenerbahçe 57, Tofaş Sas 37. Efe, hook shot Efe'den basket yok. Richard reboundda başarılı bugün. Fenerbahçe takımında reboundlarda çok üstün göründü Richard.
Levent, Ferhat ve Hüsnü. Can, Ferhat 3 sayılık atış kullanacak. Kullanıyor. Atışta isabet yok. Richard bu reboundu alamadı. Fatih Williams oyunda smaç yapacak, yapamıyor. Smaç yapacak ancak yapamadı. Şimdi Fenerbahçe hücumda. Ferhat Williams acılar içinde oynuyor. Devamlı olarak bölgesini tutuyor. Bu arada Can'ın 3 sayılık atışını seyrediyoruz. Basket hayır diyor. 2 sayılık bir basket diyor Necip Kapanlı. Ayağı çizgide diyor. 2 sayılık bir basket. Tofaş Sas takımında oyuncu değişikliği olacak. Fenerbahçe takımından gelen üst üste basketler üzerine Suat oyuna girecek Tofaş Sas takımında 59-37. 22 sayıya yükseltti Fenerbahçe aradaki farkı. Suat oyuna giriyor. Fatih oyun kenarına alınan oyuncu Tofaş Sas takımında. Tolga. Pot altına kadar girdi. Güzel hareketler ama sonrası yok. Levent. 59-37 devam ediyor skor. Artık karşılaşmanın son 10 dakikası 42 saniyesi. Levent. Ferhat. Hüsnü 3 sayılık atış. Uzun mesafeli bir atış. Bu da basket. Bu da basket. Yeniden Hüsnü sahneye çıkıyor. Adana'daki karşılaşmanın yıldızı. Yeniden sahnede üst üste basketlerle durumu 62-37 yapıyor Fenerbahçe. Şampiyonluğa adım adım yaklaşıyor. Aradaki farkı çok yükseltti Fenerbahçe. Suat. Tolga'nın 3 sayılık atışında isabet yok. Can reboundda başarılı. Levent arkadaşlarının sete yerleşmesini bekledi. Oyunu iyice ağırlaştırmış durumda Levent. Ferhat. Her geçen saniye tekrarlıyorum. Fenerbahçe lehine. Son 9 dakika 45 saniye. Ferhat ve Hüsnü. Tekrar Ferhat. Seyrediyoruz işte, top dolaştırıyor Fenerbahçe. Levent. 7 saniye içerisinde top elinden çıkarması gerekiyor. İşte şimdi Hüsnü kullanıyor atışı. Faul. Suat oyuna girer girmez Hüsnü'ye faul var. Bu arada Tofaş Sas takımı mola alan takım oluyor. Mola alan taraf Tofaş Sas.
Levent al. Sen Larry'i al. You take jump here. We are doing man to man defense. Sen buralarda karşıla adamını, tamam mı? Ondan sonra devam et, bir daha pas gittiği zaman pas arası yap, bir daha aldırma. Tamam mı? Tolga. Hep dördü oynuyoruz. Hep dördü. Suat geliyor. Burada da pite bakıyorsun. Sonra kenara çabuk açıl. Eğer burada şut bulamıyorsan Tolga'ya ver hemen. Efe hemen aşağı insin, sen de Efe'den oyna. Hadi bakayım.
Hüsnü. 3 atış kullanacak. İlk atışı sayı. Biraz önce 3 sayılık atış kullanırken kendisine faul yapılmıştı. Atış halindeydi. Şimdi 3 atış kullanma hakkı var. Birincisini sayıya çevirdi. İkincisinde isabet yok. Şimdi üçüncü ve son atışı. Üçüncü ve son atış. Bu atışta isabet var. Böylece durum 64-37. Fenerbahçe farklı önde. Son 9,5 dakika karşılaşmada. Williams. Tolga. Tekrar Williams. Richard'la Ferhat kapattı. Hüsnü kaptı topu. Ondan da Levent. Levent içeriye girdi. Güzel hareketler. Ama Richard bu topu beklemiyordu. Alamadı. Top dışarıda. Levent atacak zannetti Richard. Top dışarıya gitti. Çok güzel hareketler. Bu sefer de Tolga'dan. Gerçekten sağ elinden sol eline topu arkadan geçirdi. Çok güzel bir hareket. Arkadan topu ön tarafa geçirdi ve sonrasında nefis bir turnikeden basketi kazandırdı takımına Tolga. Güzel bir hareket, göze hoş gelen bir hareketti Tolga'nın yaptığı. Şimdi Levent. Richard içeride top bekliyor. Levent 3 sayılık atış kullanıyor. Atışta isabet yok. Can'la Williams arasındaki rebound mücadelesi Williams. Tolga. Solda Nihat. Nihat arkadaşlarını bekledi. Şimdi Suat. Efe içeride top bekliyor. Efe. Can var karşısında. Suat'a faul Levent'ten. Levent'in bu dördüncü faulü sayın seyirciler. Evet, Levent'in faul sayısı 4. Fenerbahçe takımına biraz sonra oyuna Ali girecek. Oyun kuruculuk görevi Ali'ye verilecek. Richard araya girdi ve aldı. Ondan da Hüsnü.
Levent. Levent de Ali de çok iyi top saklayabilen oyuncular. Ali biraz sonra oyuna girecek. Her geçen saniye Fenerbahçe için çok önemli. Şimdi Can, 2 sayılık bir atış basket. 2 sayılık bir atış bu. Ayağı çizgide Can'ın. 66-39. Fenerbahçe arayı oldukça fazla açtı. Son 7 dakika 44 saniye. Artık adım adım Fenerbahçe şampiyonluğa yaklaşıyor. Suat iki kişi arasında atışı isabetli değil. Ve Tofaş Sas Fenerbahçe'nin basketlerine karşılık veremeyince aradaki fark Fenerbahçe ile